Bakalım bu sefer Ahmet'in nasıl ağzına tükürüyoruz.
<laughs> Bu sefer Ahmet yok, Eren var konuda. <laughs> otuz iki yaşında evlendiğin senaryodayız, tamam mı?
Tamam abi.
kırk beş yaşına geldin. Eşinden sakladığın bir tane yalanın var. O da yirmi yedi yaşında paraya çok böyle ihtiyacın olduğu bir zaman, tamam mı? Tam pandemi zamanı böyle.
Nereye gidiyoruz?
Nakit lazım.
<laughs> Nereye gidiyoruz? <laughs> Aman hocam o kadar da değil. <laughs>
Sperm bankasına sperm bağışlamışsın. Ve sen kırk beş yaşındayken kocaman bir çocuk geliyor. Diyor ki baba ben geldim.
Hadi lan oradan. <laughs>
Yaparken iyiydi. Büyütürken mi problem değil. Ahlak yelek gibidir abi. Ne zaman giyip ne zaman çıkaracağım belli olmaz.
Evet. Belli olmaz.
All in One'dan hepinize merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yine Eren'le birlikteyim. Eren nasılsın abi?
İyi abi sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Yazın yavaş yavaş kendini hissettirdiği bir Ankara günündeyiz. otuz otuz iki derecelere çıktı.
Evet bugün çok sıcak gerçekten ya.
Bugün sıcaktı, hava güzeldi ve akşam Final Four var. Final Four'da ne yaptık sence?
Bence kazandık diyelim.
Bence de kazandık. Kupayı aldık.
Kupayı aldık. İkisi üç saat sonra inşallah şampiyonluk turu atmaktayız.
İnşallah. Şimdiden kupayı alan takımımıza teşekkür edelim.
Teşekkürü borç biliriz.
Gönülden de başarılarımızı buradan dileyelim. Serice sorulara girelim abi. Sorular yine o mu bu mu soruları.
Tamam. Yine geleceksin yani bize.
Ama gerçek hayattan senaryolar var. O konular üzerine konuşacağız. İlk ile başlıyorum.
Başlayalım abi.
Çok yakın bir arkadaşım var abi. Onların evini taşıyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı? Ev taşıma sırasında arkadaşının annesinin günlüğünü buldun. Günlüğü kimse okumamış kadıncağız yazdığından beri. Günlükte de Ahmet'in annesinin Ahmet doğmadan çok yakın zaman önce çok sevdiği bir sevgilisi olduğu, yasak ilişkisi olduğu ve Ahmet'in de babasının o yasak ilişkide yaşadığı adam olma ihtimalinin çok yüksek olduğu yazıyor. Senin şimdi önünde senaryolar var. Bunu okudun artık, dayanamadın. Zaten bir bok yedin.
Aynen.
<laughs> Onu okudun. Sen bunu Ahmet'e söyler misin? Ya da Ahmet'in annesine de zaten hoşbeş muhabbetiniz olan insan. Ahmet'in annesi olan teyzemize söyler misin? Ya da lök diye gidip Ahmet'in <laughs> babasına anlatır mısın olayı? Bu konudaki görüşlerini alalım şimdi bir.
Önce Ahmet düşme Ahmet'im diyoruz. <laughs>
Sana diyorum Ahmet, düşme, dönüşme, merak etme.
Çok gergin bir soruyla başladık. Tüylerim dikeldi yemin ediyorum. Ya ben biraz paraya kıyarım bu senaryoda. Yalandan bir Ahmet'le Ahmet amca, Ahmet'in babası olan amcamdan bir kıl örneği. Bir D N A testi araştırması. Tabii onların prosedürünü de bilmiyorum. Belki sen kimsin la iki tane kıl getirdin de yaptıracaksın mı derler.
Para verince hepsini yaparlar bence.
Bence de bana da öyle geliyor.
<laughs>
Özel bir testi araştırırım. Eğer diyelim ki Ahmet babasının oğlu değil.
Önce Ahmet'le paylaşırım. Ama bunu işte Ahmet'le paylaşırken kardeş gel otur da ben senin babanın gerçek kimliğini mi açıklayayım falan diye gerilirsin yani ne
Gergin gergin canım. Her tarafı gergin bir konu.
yani çat diye ben olduğu gibi söylüyorum. Kardeşlerim evi taşırken bir kitap düştü önüme. Tam da o sayfa açıldı. Gözüm çarptı. Lan okuyunca kanım dondu. Emin de olmak istedim. Hani boş velveleye de vermek istemedim ama bak buyur buyur. D N A testi sonuçları burada bak ben hani böyle bir şey olduğu için sana geliyorum. Olmasa zaten yakarım testi de sana da söylemem.
Doğru.
Babanın olduğu da yüzde yüz olur. Yani o yüzden Ahmet'le paylaşırım. O dakikadan sonra Ahmet halasına mı gider, amcasına mı gider, dayısına mı gider benim umurumda değil.
Artık kime giderse gider diyorsun. <laughs>
Ben Ahmet'le paylaşırım ama elimden geldiğince.
Doğru. Doğru diyorsun. Valla ben direkt Ahmet'e söylerim abi.
Test mest hiç uğraşmam diyor.
Testle falan sanki böyle üzerime vazife değil gibi test işleri falan. Yani nereye çıkacağı belli olmaz. Sana mı kaldı der Ahmet belki test işinde. Ben o topa girmem yani.
O da doğru.
O onların aile içi olayı. Sadece aileye Ahmet'e derim ki kardeş ben bir günlük buldum. Bir bok yedim okudum da. Ayıp çünkü yaptığım şey ya.
Hı, tabii canım.
Sen de bir oku. Ben sana bir şey anlatmıyorum derim. Bak günlükte bir şeyler yazıyor. Topu Ahmet'in
Sen mi yazdın diyormuş. As.
topu <laughs>
<laughs>
topu Ahmet'in kucağına bırakırım.
Alevli topla oyna Ahmet'im.
Yani artık Ahmet'in de olay bir şey diyemem yani.
<laughs>
Ahmet'e bırakırım olayı aslında.
Evet ya zaten çözecek olan burada Ahmet ya. Başka biri değil.
Tabii. İstersen ikinci soruyla devam edelim.
Geçelim. Biraz daha gergin değil değil mi?
Bu da çok gergin değil aslında ya.
Baştan çok gerdik ya.
Bu biraz şey bir soru. Garip bir soru yine ya. Aslında hüzünlü bir soru. Ölüm döşeğinde bir arkadaşım var abi. Bunun da çok çok sevdiği bir sevgilisi var. Ailesiyle sevgilisi hiç anlaşamıyor. Arkadaşın ailesi de senin doğduğundan beri yanında olan böyle amca yarısı, teyze yarısı dediğin insanlar.
Aynen aileden olmuş artık yani.
Tamam mı? Artık öyle insanlar. Tam ölmeden önce e, arkadaşın senin telefonu kullanıp eski sevgilisini aramak istiyor.
Tamam.
Ama ailesi de sana hep şunu tembihlemiş öncesinden. Bak oğlum böyle bir şey isterse arattırma. O kız bunu hep üzüyor. Bari ölmeden önce üzülmesin.
He, evet.
Şimdi sen Ahmet'in eski sevgilisi.
<laughs> Ahmet bugün düştü.
<laughs> Allah korusun Ahmet'ime de. Ahmet'in eski sevgilisini aramasına izin verir misin? Yoksa ailesinin ailesine verdiğin sözü tutup
Öğüdünü dinler misin?
onların üzerinden mi yürütürsün olayı?
Ya şimdi ölüm döşeğinde ya.
Mesela atıyorum Allah korusun akciğer kanseri olsa bile günde üç paket sigara içmekten olsa bile artık şey dedi ya doktorlar. Kardeş kısıtlı süre üç gün beş gün bilmiyoruz yani. Gidici bu alan. O durumda benden sigara istese mesela ben vermemezlik yapamam anlıyor musun? Adamın zaten bir şey kalmamış bu dünyada yani.
Tabii.
Ama şey okeysem en ufak bir yaşama umuduna ailenin öğüdünü dinlerdim. Ama diyelim ki yok. Hani zekaret durumu derler ya biraz bilinci yerinde ama gidici.
Hı hı.
Öyle bir minvaldeyse o, o tarz durumdaysa Ahmet, Ahmet'in de bu dünyadaki son isteği oluversin bari derim ya. Yani aradık.
Aradınız.
Aynen.
Kız Ahmet'in ağzına sıçtı.
Olabilir Ahmet'in bileceği şey. <laughs> Şöyle ben de bir tür sıçarım kızın ağzına. Yani
Ya tabii yaparsın da artık geri dönüşü olmaz.
evet.
Ama burada da benim görüşüm de sana çok paralel. O anda arayamamazlık yapamazsın ya. Ne yapacaksın?
Tabii canım yani bir de düşünsene Ahmet dedi ki ver kardeş arayayım yok dedin. Şöyle uzaklara bak.
Maksimum şöyle yaparsın abi. Maksimum yapabileceğim benim aklıma gelen. Kızı ararsın önce.
Evet o olabilir. Mesaj atarsın.
Dersin ki bak Kübra durum böyle böyle.
Bu adamın son isteği bu. Aynen.
Senden rica ediyorum. Tatlı tatlı konuş. Çocuğu üzme. Şöyledir böyledir.
Aynen. Eyle gönlünü.
Sonra kapat konuyu dersin.
Aynen. Cenazesine de gelme ama madem o kadar üzdün yaşarken.
Artık o onun bileceği iş. Üzücü bir konuyla devam ettik yani.
Üzücü bir konu evet.
Şimdi yine gergin bir konu abi.
Bakalım bu sefer Ahmet'in nasıl ağzına tükürüyoruz.
Bu sefer Ahmet yok Eren var konuda. <laughs> otuz iki yaşında evlendiğin senaryodayız, tamam mı?
<laughs> Tamam abi.
kırk beş yaşına geldin. Eşinden sakladığın bir tane yalanım var. O da yirmi yedi yaşında paraya çok böyle ihtiyacın olduğu bir zaman, tamam mı? Tam pandemi zamanı böyle nakit lazım.
Nereye gidiyoruz? <laughs> Nereye gidiyoruz? <laughs> Aman hocam o kadar da değil. <laughs>
Sperm bankasına sperm bağışlamışsın. Ve sen kırk beş yaşındayken kocaman bir çocuk geliyor. Diyor ki baba ben geldim.
Hadi lan oradan. <laughs>
Senin de halihazırda iki tane çocuğun var.
Evet.
Biri işte sekiz, biri on bir yaşlarında. Sen şimdi bu çocuğu kabullenir misin? Eşine açıklar mısın? Yoksa çocuğa anana git mi dersin?
Ya şimdi çocuğun on sekiz yaşında gelip dikilmesinin çok az mantığı vardır. Şu sebepten diyorum. Yaptık bir bok ya. Hani paraya ihtiyacımız vardı şuydu buydu. on sekiz yılda yanında olmamış mı? Zaten anası büyütmüş, beslemiş, okutmuş, şu bu.
Tabii.
Çocuğun geliş amacı çok büyük ihtimalle ya tamam ben bir yerdenim de. Neredenim o onu görmektir.
Benim köküm nerede diye.
Ha yani çocuğun yerine koyduğumda empati yaptığımda istersin ki kimden geldiğini, soyunun nereden olduğunu görmek. Yani şey değil bu hani ha ben şundanım demek için namıyla yürümesi falan değil abi.
Çocuk babam demek istiyor belki de sana.
Ben
Yok, çocuk kendine baba arıyor zaten.
ha baba arıyor yani.
Bak senaryoda öyle.
Ha, direkt ben eve yerleştireceğim.
Benim aynen babam olsun diyor.
Hayda.
Abi şimdi eşimle konuşurum ilk başta. Yapacak bir şey yok yani. Ya çocuğu gönderemezsin. Böyle bir şey de ben şey imzalamış olurum ya. Diyelim ki geçti, evet doğru.
Geçmiş abi onu. Geçti yani.
Yani çok sıkıntı. Annesini de ben tanımıyorum. Öyle bir durum var.
Evet. Herhangi bir duygusal bağın yok zaten.
Yani hiçbir şey yok ama bir tane o zaman ilk soruya dönüp abi bir D N A testi yaparım.
Sadece X'ye gitmiş. <laughs> Onu yaptın.
Ç- Çıktı.
Çıktı artık yani.
Eşimle konuşurum ya. Yapacak bir şey yok abi. Ne yapacağım on sekiz yaşında? sekiz yaşında bir çocuk, on bir yaşında bir çocuk. Bir yerde onlara da örnek olmak gerekiyor ya.
Bir aile faciasına doğru ilerler gibi geliyor bana.
Yani ilerleyecek zaten abi. Yapacak bir şey yok. Ya çünkü niye? Kabul etmedin, gönderdin çocuğu. E, bu- ç- Kapıdan kovdun, bacadan girdim muhabbeti var ya. Eşine Instagram'dan ben senin üvey oğlunum dedi.
Ulaştıktan sonra gelir zaten artık o.
Heh.
Doğru.
Yani eşimin direkt benden gelmesi, benden duyması bu tarz bir muhabbeti daha iyi. Ha, kabullenip kabullenmeme noktasında benden çıkar zaten konu. Ya ben kabul etmiyorum desem eşim saçmalama. Senin çocuğun tabii ki kabul edeceksin dese kabul etmek zorundayım. Ya da ben kabul ettim. Eşim dedi ki yıllar önce yediğim bir alt zaten iki boğaz doyuruyorsun. Hani maddiyat olarak değil de şey olarak.
Hı hı.
İki tane çocuğun var. E, enerjini oraya vermek zorundasın. Kabul etmedi. Kabul edemem zaten. Yani burada kilit nokta eşim zaten.
Doğru.
Ama eşime de zaten çocuk beni bulduysa eşime de çok rahat ulaşacağı için eşime şöyle bir sırnaşan kedi gibi. Bundan bundan on sekiz yıl önceydi.
Gelirim yanına diyorsun, anlatırım.
İşte pandemi vardı falan filan diye anlatırım yani durumu.
Abi valla ben de dediğin gibi çocukla bir konuşurum. Dinlerim yani nedir? Neden geldiğini önce anlarım.
Baba istiyor.
Tamam.
<laughs> Bana diyorsun.
<laughs> Baba istiyor.
<laughs> Bana diyorsun.
Eşime anlatırım ya, derim bak böyle böyle bir şey. Ben senden bunu yıllarca sakladım.
Aynen.
on sekiz yıldır sakladım.
Böyle bir şeyin olabileceğini de düşünmedin.
O sıra sen de yoktun. Bakınca para için yaptığım bir şey yani bu.
Masumane yani aynen. Çok masumane değil de yani.
Değil. Bizim ülke ahlak koşullarında özellikle değil.
Evet.
Çocuk da geldi. Şimdi bu bizim oğlumuz diyeceğim bir kasa da yok karşıda.
Aynen.
Derim ki bak böyle böyle bir durum var. Ben bu çocuğu yani manevi şekilde kabullenmem zaman alır benim de. Çok zor. Ama maddi şekilde en başta desteklemek istiyorum. Senin de görüşünü alalım. Zaten on sekiz yaşına gelmiş koca adam. Evin içine almayız, başka bir ev tutarız.
Yani. Üniversite yurdunda kalır.
Kendini idame ettirene kadar, üniversiteyi mezun edene kadar bir yardımcı oluruz çocuğa.
Bir şey olur. Aynen.
Ama baba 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 olur muyum?
Olamaz.
Bilemedim, olamam gibi ya.
Zaten yani
Çocuk da öyle çocuk olamaz gibi zaten.
heh, hem o olamaz hem bilmiyorsun ya on sekiz yıldır. on sekiz yıldır bilip de senden uzakta yaşayan bir çocuğuna bile baba baba olamazsın yani.
Aynen öyle, doğru diyorsun.
Bunu da böyle kapattık o zaman.
Yine gerildik diyelim.
<laughs>
Devam edelim abi.
Şimdi biraz ihtiraslı bir soru olacak.
Şöyle eğlenceli bir şey yok mu ya?
Eğlenceli bu.
<laughs>
Niyeti bozdun Eren. Bir gece yarısı mesaj geldi.
Tamam.
Selam.
yüzüncü yıl parkındayım gel.
Instagram'dan. D M'den. Yok yok. <laughs> Instagram D M'den mesaj geldi. No name biri. Girdin. Böyle eli yüzü düzgün bir insan. Kadın. Senin yaşlarda. Mesajlaşıyorsunuz. Muhabbet ediyorsunuz falan. Derin derin konulardan konuşuyorsunuz. altı yedi ay falan konuştun.
Tamam. Hiç yüz yüze görüşmedim.
Hiç yüz yüze görüşmedin. Bir mesaj arkadaşın aslında.
Tamam.
Ama hafiften de duygusal konuşuyorsunuz yani.
Tamam, arada oluyor zaten altı yedi aylık görüşüyorsan aynen girer.
Tamam mı? Aslında aldatmaya girer zaten bu yani. Ama sanal bir aldatma var o işin içinde. altı yedi ay sonra bir yerden bir patlak veriyor. Ve sen yedi aydır seninle mesajlaşan kişinin karın olduğunu öğreniyorsun.
Eşim.
Seni bir teste tabi tutmuş kendince.
altı ay mı sürmüş?
Sen burada
Peygamber sabrı var yemin ediyorum bunlarda.
bunu bir güven ihlali olarak mı görürsün? Eşini haklı bulur musun? Kendini mi suçlu hissedersin? Yani nasıl bir tepki verirsin buna?
Kanki burada kendini yani güven ihlali falan şey ya. Yavuz hırsız ev sahibini bastırırmış <laughs> muhabbeti var ya. Yani öyle bir duruma kimse düşmesin, Allah da sokmasın diyelim. Ama girdik diyelim öyle bir yola. Tabii ki de güven ihlali muhabbetinden yürürsün yani. Saçmalama, sen bana güvenmedin. Ben sen olduğunu biliyordum zaten falan filan.
İlk tepki ne olmalıdır? <laughs> Ben zaten senin olduğunu farkındaydım.
Tabii bir de yalandan mesela işte yemleyici birkaç konuşmada mesaj atmışımdır. Onun özelliklerine atıfta bulunarak.
Ama bilmiyorsun onu.
Bilmiyorum, bilmiyorum ama elbette atın bulunmuşumdur yani hani aynen on yıllık eşim ya sonuçta.
Oradan çıkarırım diyorsun bir şey.
Ya bir so- şeyde done vermişimdir evli olduğumu zaten biliyordur Instagram fotoğraflarımdan falan. Ben zaten sen olduğunu bilerek bak bunu bunu yemledim. Sen düşmedin, baktım eğleniyorsun. Ben de eğlendim abi. Yapacak bir şey yok derim yani. Ama olayı ben yaşamadım diyelim. Burada hiç güvene münevene şey yapacak bir şey yok.
Yok, ona bakmıyorsun.
Bir yemişsin bir bok zaten yani.
Ona bakmıyoruz. Biz sen yaşadın diye.
Ben yaşadığımda saldırgan olurum.
<laughs> Abi ben var ya ilk anlaşıldığında böyle bir şey yaşasam.
<laughs> Ne?
İlk anlaşıldığında aynen armut gibi kalırım. Ha?
Kim?
Kim sen? Hangi mesaj? Ne? Insta girmiyorum ki Instagram'a.
Kapattım ben donduralı çok oldu, o ben değilim.
Allah Allah. Biri mi giriyor acaba?
Çaldırmışım.
Önce kesin inkar ederim yani. Herhalde. Bilmiyorum çünkü şey olurum, ambale olacağım ya orada.
<laughs> Klasik Türk erkek kanki. Aynen.
Doğrudan korktuğum için yalanı ya doğru inkar ederim. Sonra artık yani şey ayağım ben ortaya çıktı o şöyle anlattım anlattı filan filan. O sıra şeye geçerim tabii. Niye böyle bir şey yapma gereksinimde bulundum?
Tabii.
Suçlaman lazım ki üste çıkasın.
Niye beni <laughs> niye beni test ediyorsun yani? Sen bence şunda kendini test ediyorsun.
Bu zamana kadar bir şeyimi mi gördün?
Seni bunu düşündürecek ne oldu?
Aynen.
Sonra ben işte artık eğer üste çıkabiliyorsam ben zaten senin olduğunu farkındaydım diyemem ya ben.
<laughs> O kadar da yalan değil yani diyorlar.
Diyemem, yalan diyemem. Ya benim öfke kusmalarım hep niye böyle bir şey yaptığın üzerine olur.
He. Ya ben işte oradan gol yerim. Yani ben oradan gol yiyeceğim için kesin ben biliyordum'a gitmem lazım.
Ben zaten gol yemeyi göze alırım.
Ben biliyordum'a gitmem lazım.
Gol yedim derim zaten yani.
He.
Boku yemişiz çünkü ne yapacağız?
Tabii golü yedin de önemli olan onun vardan dönmesi ya. Şimdi sen öfke öf he öfkenle döndürmeye çalışıyorsun ya, ben de in- şeyle inkarla döndürmeye çalışıyorum yani.
İşte dönmeye de bilir artık kanka. Anladım.
Ya sonuçta şöyle penaltı noktası gelir ama yani. Gerdin yine bizi yemin ediyorum ya.
Şimdi bir soru daha. Bu da çocuklarla alakalı bir soru. Bu genelde Anadolu'da falan çok olur zaten. Anadolu'da çok olur derken yanlış bir şey gelmesin aklına. Şimdi abi kız kardeşim var. Ya da erkek kardeşin her neyse. Hamile kaldı.
Kaç yaşında?
Senden üç dört yaş büyük ya da küçük.
Ha tamam.
Orası çok önemli değil. Hamile kaldı ama ekonomik durumları da bu çocuğa bakacak durumda değil. Tamam mı? Çok zor durumdalar. Zaten iki çocukları var. Kıt kanaat bakıyorlar. Senin de çocuğun yok.
<laughs> Allah verir şeyini diye.
Tamam mı?
<laughs> Bereketini diye.
Ama yapmışlar yani. Şimdi sana gelip eşiyle beraber kız kardeşin diyor ki Eren abi senden bir ricamız olacak. Siz çocuğu nüfusumuzu alın. Bu çocuğu siz yetiştirin. Hani Anadolu'da falan olur ya kardeşi olmayan şey çocuğu olmayan insana çocuğunu verirler çocuk yaparlar o büyütür falan.
Evet evet. Aynen. Aynen.
Nüfusa sen yazdır diyor. Sen burada çocuğu korumak adına daha iyi bir hayat sürsün diye bu yalanla yaşar mısın? Çocuğu büyütür müsün bu yalanla? Yoksa kardeşine yaparken iyiydi, büyütürken mi problem <laughs> deyip kendi sorumluluğunu almasını mı söylersin?
Hava çok gergin ya. Yani şimdi çocuğu istiyorlar. Okey. Büyütmek de istiyorlar belki. Ya da güvenli bir evi istiyorlar. İşte kendilerine bakamayacaklarını düşündüler. Şimdi benim ilk teklifim, eğer ben çocuk yapmak istiyor olsam zaten yapardım o güne kadar. Ha diyelim farklı şeyler var. Hastalık şu bu. Çocuk sahibi olmayı isteyip yapamamış bir durumdaysam çocuğu alırım. Yani herhangi bir sağlık koşulundan dolayı çocuk yapmamazlıktan ziyade bu benim tercihimse çocuğu almam. Çünkü zaten çocuk yapmak hani biraz daha çok şeydir ya. Enerjini verebilmek o çocuğa. Vaktini ayırabilmek o çocuğa. Yani ben kendi tercihime bağlı çocuk yapmıyorsam zaten bunları karşılayamayacağım için yapmıyorum. Ama diyelim ki çok fazla çocuk sahibi olmayı istedim.
Olmadı abi. Sağlık sağlık koşulları sebebiyle yapamadım diyelim. O zaman alırım. Çünkü zaten kafa olarak kendimi hazırladım ya. Yani çocuğa belki kendi yapacağım çocuktan daha iyi bakarım o tarz durumda. Yani şey Allah'ın bir nimeti derim yani, anladın mı? Daha fazla üstüne düşerim ama birinci senaryoda derim ki kızım ya da oğlum, dediğin gibi yaparken bu gelmedi mi hiç aklına derim. Ha yine olabildiğince şey derim yani, ben bu çocuğu bakamam, şu şekilde bakamam. Manevi olarak katabileceğim bir şey yok. Bak sizin ne güzel iki tane çocuğunuz var. Gül gibi büyütüyorsunuz. Enerji, vakit, şu bu her şey tamam. Sevgi de veriyorsunuz. Ama bu çocuk bana geldiğinde aynı sıcakta göremeyecek belki. Sen bunu üç olarak büyüt. Ben her türlü maddi olarak destekçinizim ve yanınızdayım diye bir yardımda bulunabilirim.
Bakmazsın yani çocuğa.
Yani eve alıp bakamam. Zaten dediğim gibi kendi tercihimle çocuk yapmıyorsam aynen.
Tamam. Onu istediği oydu zaten. Anladım.
Sen ne yapardın?
Ufacık çocuğu kapının önüne koydun yani.
Kanki kapının önü bak. Çok farklı şeyler işte.
Çocuğu aldırdılar şimdi.
Hiç yok. Ya çok şey abi bak.
Doğmadı yeğenin işte ya.
Nasıl söyleyeyim?
Doğacak bir yeğenim vardı.
Tamam ama şu da var.
Eren amca diyecekti. Dediler ki Kıbrıs'a gidelim çocuğu aldıralım o zaman.
Yok. Şu da var. Şimdi iki tane çok sevgiyle büyüyen bir çocuk var. İki tane yeğenin, tamam mı? Sen de veremedin abi.
Ben onlar okeyim. Ama burada yani so iş şeye gidiyor. Para değil olay, tamam mı?
Ya sen de ha, ya sen de bu çocuk ya da değil.
Ya da değil abi.
Çok o çok sıkıntı işte. Orada senaryoyu düşünmedim yani.
Şeyde oluyor Hollanda'da mı Almanya'da mı ne çocuk kutusu var ya, şöyle bırakıyorsun çekiyorsun. Çocuk direkt devlete gidiyor.
Çocuk mu çıkıyor? Harbi mi lan?
Ya şöyle bir kutu var dönerli. Tamam mı? Sokakta. Koyuyorsun böyle geri dönüşüme koyar gibi bebeği.
E.
Çeviriyorsun şak devlette artık çocuk.
Aa, değişikmiş lan. Tabii orada biraz daha nüfus doğum falan bayağı az olduğu için.
Aynen. En azından sahip çıkalım mantığı var sanırım.
Aynen. Ya bilmiyorum. Yazık olacak çocuğa hiç.
Can be Eren. Yazık oldu zaten.
Ya kanki ya ben o diğer durumu düşünüyorum hala.
Yazık ettin.
Belki bakarım.
Bakalım.
Eşime giderim. <laughs> Yani ya sende ya hiçse eşime sorarım. Maddi olarak kalkarız altından ama manevi olarak var mıyız diye. Gerçekten o çocuğu büyüteceğimizi düşünüyorsak hiç olmasındansa almayı yeğlerim.
Değil mi? Eşkıya'daki enişte gibi.
Eşkıya izlemedim. Linçlendim. Sen ne yapardın?
Birazcık şey. Ben bir sonraki soruya geçerdim ha. <laughs>
Kaçamaz.
Ben ne yapardım? Ben söylerdim ya. Kardeş ben bu çocuğa bakamam derdim ya.
Gitti la yeğenin.
Ne yapalım?
La iki tane kız var. Ailede çok erkek istiyor ve çocuk erkek. Ne yapacaksın? Gitti la oğlum. Soy ismi devamı yok lan.
Benim öyle soy isim devam etsin gibi bir zaten şeyim yok yani. Sanki Süleyman Şah'ın şeyinden geliyoruz.
Şey, hanedan, hanedanız sanki bana.
<laughs> Hanedandan geliyoruz. Benim soy isim Tekil'dir Türkiye'de ama yine de. <laughs> Ya şöyle Bu düşünülecek bir konu da.
Düşünülecek yani şu an üç dakikada aynen.
O an tabii başına gelmeden insan şey yapamaz. Çocuğun canı şeyse, ortadaysa ben bakardım çocuğa ya.
Ya aynı noktadayız işte.
Bakalım derdim. Ama bakmamaya da zorlardım ben.
Evet.
Yani seçenekleri sunar sunar sunar. Yok abi bu illa sen ne derse. Tamam kral ben bu çocuğa bakarım ama derdim çocuğu da görmek yok bu artık benle.
Tabii bak bundan on sene sonra on beş sene sonra aklı erdi bunun. Bu benim çocuğum. Hadi lan oradan.
O artık yok. Aynen.
Aile faciasına döner o dakika yani. <laughs>
Eren son soruyla karşına geliyorum şimdi.
Hadi biraz daha rahatlat ya.
Son soruda biraz soruyu okumam lazım.
Tamamdır.
Kusura bakma onun için. Arkadaşın ciddi bir ameliyat geçiriyor. Ameliyat öncesinde sana özel bir kutu veriyor.
Tamam.
Bu kutunun içinde size dair eski mektuplar var. İtiraflar var. Fotoğraflar var.
Ana kutusu.
Anı kutusu. Aynı zamanda oraya yazmış. iki bin on sekiz. Eren'e iki yüz bin dolar verdim. iki bin on dokuz. Eren'den yüz bin aldım. İşte geldi iki bin yirmi beş. üç yüz yirmi bin dolar Eren'in borcu var.
Tamam.
Tamam mı? Aynı zamanda da bu arkadaş da sen can ciğerin. Tüm anılarınız, beraber gittiğiniz tatiller, her şey orada. Eşiyle olan anıları da orada. Sadece sana dair değil.
Hı hı.
Ama sen de öyle bir ekonomik darboğazdasın ki. Ameliyattan önce demişsin ki çocuğa ben sana ödeyeceğim pazartesi. Cuma ameliyat var. Pazartesi ödeyemeyeceğine de eminsin. Pazartesi ödeyemezsen de icralıksın.
Tamam.
Tamam mı? Tek yapman gereken de doktorlar diyor ki ameliyattan çıktığında direkt bu kutuyu vermeniz lazım.
İçinde ne varsa hafızasına o girecek. Nasıl öngördün ya?
Kutunun içinden üç yüz yirmi bin doları çeker misin? Çekmez misin?
Çekmem.
Tek o biliyor.
Çekmem. Çok açık ve net yani. Oğlum zaten ben adama diyorsun ya işte iki bin on beşte şu kadar borç, iki bin on altıda aldım, iki bin on yedide verdim. Yani adam zaten bana sunulabilecek beni çok dardan kurtarmış demek ki. Yani iki bin yirmi beşe kadar üç yüz yirmi bin bir anda olmamış. Belli bir süre işte al ver al ver al ver. Her dara düştüğümde kaldırmış. Her işte başım sıkıştığımda ilk alıyor diyebileceğim olmuş. O yüzden yani ne kadar icraya da gitsem, batsam da bir şey de olsa almam abi.
Ama arkadaşın da durumu şöyle. Onu bahsetmedim en başta.
Ya milyarder olsun ya.
Arkadaşın da üç yüz yirmi bin dolara hiç ihtiyacı yok.
Tamam. Zaten o noktada öyle bir arkadaşlıkta şey olmaz.
Ama alacak.
Tamam.
Şey olmaz yok yani.
Alsın abi. <laughs> Ya, aldı ya cuma günü tekrar kanka bir üç yüz atsana ya.
<laughs>
<laughs> Yok ya almam.
Yani ne kadar ihtiyacı olmasa bile almam gibi. Şu şekilde alırım. bir milyar doları vardır. Onu alırım mesela. Şey olarak. bir milyar doları değil.
<laughs> Hesap numarası vardır, onu alırım.
He. Yok, bir milyar doları vardır mesela. O kadar zengindir yani. Hani lan üç yüz bini eleman şey yapıyordur mesela. İki tane manken gördü. Hop binelim öğle yemeği Yunanistan'dayız.
Ezelim. Tam olarak öyle.
Akşam Milano'da şarabımızı şu.
Tam olarak öyle.
O kadar zengin alırım kanki.
<laughs>
Ama işte o kadar zengin şey muhabbeti var ya. İşte ben senden borç istedim, sen bana on lira verdin. Ahmet'ten istedim elli lira verdi. Sen arka planda düşünüyorsun benim on liram varken on lira verdim. Ahmet'in bin lirası varken elli lira verdi. Hani neyinden neyini verdiğinle alakalı.
Evet evet.
Diyelim ki o da birikimini verdi, bir şey yaptı. O noktada zaten almam. Ama diyelim ki bu adam zaten üç yüz yirmi bin hani eziyor bu adam yani saniyede. Onu alırım ya. O kadar da değil kanki.
Silersin ha.
Silerim silerim.
Hadi hayırlı olsun.
Ama şu şekilde mesela sildim ya.
<laughs> Şey yapar mısın peki? Aa, Eren'e üç yüz yirmi bin dolar borcum var.
Yok onu yapma. Oğlum zaten üç yüz yirmi bin eksiği sildikten sonra artıya çıkıyorum ya.
<laughs> İşte altı yüz kırk yaptı yani.
Yok.
<laughs>
Şu şekilde yaparım ama kanki mesela. üç yüz yirmiyi sildim ya. Bu eleman kendine geldi, hafızası döndü, yine para eziyor şu bu. Ben de artık hayatım rayına girdi, kazanıyorum ya. Bebeği ufak tefek. Ha zaten onun da erişebileceği ama olmayan. İşte atıyorum saattir, küpedir, kolyedir ne hoşuna gidiyorsa.
İçini kendi içini rahatlatırsın.
Aynen vicdanımı söndüreceğim yani. üç yüz üç yüz yirmi bile olmasa bir yüz binin en azından sıkabilecek derecede hediye yaparım ona.
Anladım. Anladım abi.
Sen ne yapardın?
Vallahi ben bu konuda şöyle düşünüyorum bak. Ahlak <laughs> yelek gibidir abi. Ne zaman giyip ne zaman çıkaracağım belli olmaz.
Evet. Belli olmaz evet.
Sadece o anı yakalaman lazım. Çıkarman gerektiğin anı. Gelirse yani.
Tam da işte.
O zaman sıcak hissedersem kendimi o yeleği çıkarırım gibi geliyor.
Kanki pazartesi bak pazartesi şu oluyor.
<laughs>
üç yüz yirmi bin euro. Tamam mı? Evin var, araban var. İkisinin acizi iki yüz elli bin dolar euroyu kapattı. yetmiş bin açığın daha var. yetmiş bin açığında atıyorum ne diyelim? Ananın babanın yazlığı ediyor ya. Sana miras kalmış. Ya da vermişler.
Çok zor ya. Yani şöyle söyleyeyim. Buna yok asla yapmam diyen, karşı tarafın da zenginliğini biler, bilirken üç yüz yirmi bin dolar hiç hayal etmemiş adamdır abi.
Aynen. Tabii canım. Paranın büyüklüğünden haberi yoktur.
Ya da kendi cebindeki para çok büyüktür. Şu anki halimizde sana bana bakarsak yani hiç yapmamak isterim, tamam mı?
Hmm.
Ama dediğim gibi o yeleği çıkarabilirim yani.
Bitiyorsun ya pazartesi. Heh.
Çıkarırsam gitti. Ama <laughs> yok.
Artı üç yüz yirmi. O yelek çıktı bir kere hocam.
<laughs> Ama şey de yap ya, belli de olmaz işte, şey de yapabilirim.
<laughs>
Ya neyse amık deyip
Ama pazartesi bitiyorsun ya. Evliliğin falan sonlanacak kanki.
bitiyorum ya.
Bit hemen.
Evlilik falan da sonlanacaksa
Senin yediğin bir bok var bir de. Hani borçta o da var. Yani şu şekilde. Kumar oynamışsındır. İşte va yokken var demişsindir. Hacize girmişsindir. Bir şey olmuştur yani.
O silinir abi.
Para mı?
En azından üçü silerim ya.
Ha oğlum ha, o dakikadan sonra zaten üç yüz yirmiyi sil hediye al yani.
<laughs>
Hayata hoş geldin kardeşim.
Üçü silerim. O da şey diye belki. Hani hanımına falan Burak'a borcum var ha, haberin olsun.
<laughs> Yok.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Var yenge yirmi bin dolar. <laughs>
İnanmaz bir de öyle bir şey de biliyor musun? Şimdi şu şekilde hani milyarder bir adamın orta zenginliktesin diyelim sen de. Milyarder bir adamın orta zenginlikteki bir arkadaşına yirmi bin dolar ya da alacağı vereceği olmaz abi. iki milyon falan olur.
Onu unutur zaten ya.
Heh.
Değil mi?
iki milyon borcu olur yani. O yüzden yalan ettik.
O yüzden o boku yedik bile.
Ahmet'in üç yüz yirmiye de çöktük.
<laughs>
<laughs> Ahmet'in babayı da kaçırdık.
Ahmet'in çocuğu da almadık.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Ahmet'i kestik attık ya.
Vallahi bugün yine ne bileyim gergin de olsa eğlendiğim konular oldu.
Gergin. Evet.
Eğlendiğim sorular oldu.
Son iki soru güzel eğlendirdi ya.
Güzel eğlenceli soruları bitirdik. Bugünkü sorular bu kadardı. altı tane soruydu yanlış hatırlamıyorsam. Kısa kestik birazcık. Şimdiden eğer bunu bayramdan önce atamayız muhtemelen. Bayramdan önce bir tatille alakalı video gelecek. Bu videoyu bayramdan sonra ya da bayram günlerinde izliyor olacaksınız. Şimdiden herkese iyi bayramlar dileyelim.
İyi bayramlar dileyelim.
Güzel tatilleriniz olsun. Yolda herkes dikkat etsin.
Dikkatli, keyifli, güvenli bir sürüş diliyoruz herkese. Yol yapacaklara. Büyüklerimizin elimiz, elinden, küçüklerin gözünden öpüyoruz o zaman.
Herkese iyi bayramlar dileyelim.
Herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Bir sonraki videoda görüşelim.
Görüşmek üzere.
Öptük.